Mərhaba arkadaşlar, yəp yeni xəbərlərlə qarşınızdayıq. Elçin Sanqodan çox konuşulacaq sözlər. Bəzi oyunçularla eyni proyədə çalışmaq istəmir. Aşk Kaçpederciyer, Öylə bir keçir zaman ki, Kurt Seyit, Şura, Sevda Alobora dizlərindən sonra Barış Ardunç ilə oynadığı Kralı Kaşqda oyunçunun məslik həyatında adətən bir dönümçü oldu. Sango romantik komediyle kazandığı ünün farklı bir türü dizide devam ettirme kararı aldı. Bu TV'de çekilen Türkiye'nin ilk vampir dizisinde Yaşamayanlar'da Kerem Bursin, Birkan Sokul'un ile başrollerinde oynadı. Bu dizinin ardından ise Yeniden Ekranlara Dönen ve Kıvanç Tatlıtu ile birlikte oynadığı Çarpışma dizisinde oynadı. Hayranları onu yine bir romantik komedide görmek isteyince bu kez İyi Günde Kötü Günde isimli Star TV'nin dizisinde oynadığı ama beklenen ilgi görmediği ve 6. bölümden sonra yayından kaldırıldı.